Düşe kalka büyüyecektim. Kanayan dizlerimi annemden başkası sarmayacaktı. Babam büyü diyecekti, yürü, düşe kalka ne de olsa. Bir dostum olacaktı ya da dost sandığım biri hayatımda. Beni bir gün vuracaktı sırtımdan. Hayat işte, ne de olsa düşe kalka. Sonra aşık olacaktım. Yüzüme yabancı olan bir yüze ve bir anda gidecekti. Ne de olsa düşe kalka. Küçükken büyümek isteyen ben, günü gelecek büyük adımlar atacaktım ve bir yerde yine tökezleyecektim. Ne de olsa düşe kalka. Sahte yüzlere inanacaktım. Onları dinleyip hatalar yapacaktım. Yaptım da ve bir kez daha vurdu hayat işte. Yanlıştım büsbütün. Ne de olsa düşe kalka. Bir kez daha bir yola çıkmak için ayağa kalkacaktım. Bu kez yalnız başıma korkmadan yürüyecektim. Yoksa büyüyemeyecektim. Elbet bir yerde yine pes edecektim ama ne de olsa düşe kalka. Sevdiklerimi alacaktı hayat benden, pes etmeyecektim. Ne de olsa düşe kalka. Gün gelecekti ve artık sağlam basacaktım ayağımı toprağa. Başaracaktım sonunda. Oldu diyecektim. Artık hayat benimle. Büyüdüm işte, düşe kalka da olsa.